Bugün gireceğimiz konu bir öncekiler oranla daha kolay bir konu. İkinci, üçüncü ders özellikle biraz daha zordu. Normalde sıralama olarak daha sonra yapılacak derslerdi ama ben öne çekmeyi istedim. Çünkü for loop konusu hem daha keyifli hem de programlamanın mantığını anlamak için çok daha iyi örnek olduğunu düşündüğüm için öne aldım. Bugün işleyeceğimiz konu biraz daha kolay ama önceki öğrendiğimiz konularla birleştirilince daha güzel, keyifli çalışmalar ortaya çıkabilir. Sizden gelen uyarıları dikkate alıp böyle ekranı büyüttüm, yüzde yüz elli yaptım. Bir de F on bir ile tam ekrana geçelim. Yaptığımız örnekleri artık CodePen'de login olarak kaydediyorum. Videonun altına yorum olarak da yazıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Örneklerin her biri birer dosya olacak şekilde duruyor. Hemen başlayalım. Bugün öğreneceğimiz konu operatörler. Çok basit haliyle matematikteki toplama, çıkarma, çarpma bunlar var. Dört işlem ve ayrıca başka araçlar da var. Şimdi onları göreceğiz. Gerçek bir deney yapalım ve bir şirket örneği üzerinden gidelim. Değişkenlerimizi buna göre belirleyelim. Mesela çalışanlarımız olsun. Var. Çalışanlar Türkçe olarak yazmayalım. Workers diyelim. elli dört tane olsun. Rakamı siz de belirleyebilirsiniz. Mesela başka değişken yapalım. Temizlikçiler olsun. Bunlar da altı tane olsun. Şoförler olsun. on iki tane olsun. Ve araçlar olsun. Bundan da sekiz tane olsun. Çalışanları sayalım ve ekrana yazalım. Normalde hepsini ayrı ayrı yazmamız gerekiyordu. Bunları toplayacağız. Bildiğimiz toplama işlemini yapıyoruz. Şöyle diyelim. Toplam çalışan. Çalıştırıp görelim. Evet, harika. Şimdi çıkarma işlemiyle alakalı bir örnek yapalım. Mesela o gün dört tane işçi işe gelmemiş olsun. Aktif işçi diyelim. Aktif işçi kaç kişi olduğunu ekrana basalım. Çalışanlardan dört kişi gelmeyecekti. Bunu değişken olarak da yazabiliriz ama böyle yazarsak örnek olması için böyle yaptım. İster değişkeni bağlarız, istersek böyle yazarız. Hiç fark etmez. Sadece çıkarma işlemini göstermek için bu örneği yapıyorum. Devam edelim. Mesela temizlikçi başına düşen işçi sayısını hesaplayalım. Workers bölü cleaners. Bunları birbirine orantıladım. Dikkat ettiyseniz bazı yerlerde boşluk koyuyorum, bazılarında koymuyorum. Buralarda boşluk koymasak da bilgisayar bunu algılayabilir. Herhangi bir problem yok. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken kural şu. Biz de kendi yazdığımız kodu algılayabilmek için, daha düzenli yazabilmek için mümkün olduğunca operatörlerin arasında boşluk koyuyoruz. Bu şekilde yazsak da çalışır. Çünkü herhangi bir karakterden sonra özel bir karakter geldiği için bilgisayar bunun arasındaki farkı algılayabiliyor ve çalışmaya devam ediyor. Ama istersek biz bunları böyle yaptık. Boşlukları düzenli yapmadık ama bilgisayarın otomatik düzenlemesini istersek şuradan Format JavaScript seçeneğini seçip otomatik formatlayabiliyoruz. Boşlukları falan kendi ayarlıyor. Daha temiz bir kod ortaya çıkıyor. Bir de çarpma örneği verelim. Mesela her bir araçta on koltuk olsun. Toplam koltuk sayısını yazalım.
Araç çarpı her bir de on koltuk vardı. Çalıştıralım. Çok basit bir rapor çıktı ortaya. Ekranı silmeden çalıştırdığım için iki defa gösterdi çalışanı. Peki operatörlerimiz sadece bu kadar mı? Tabii ki hayır. Başka operatörlerimiz de var. Mesela şöyle bir şey yapalım. Eğer çalışan sayısı elliden büyükse ekranda hibe desteği alabilirsiniz diyelim. Yalnız sadece bu kadar destekle hibe olmaz. Başka şartlar da olması gerekir. Mesela araç sayısı da ondan büyük olması gerekir. Bunun için bir tane daha if yazıp içine bir araç sayısının da ondan büyük olduğunu gösteren bir if daha yazıp böyle mi yaparız acaba? Evet, bu kod da çalışır ama bu doğru bir kullanım değil. Aynı anda hem bu şart hem bu şartın da olması durumunda şöyle bir ekrana böyle bir şeyin yazmasını istersek iki şartı da aynı anda çalıştırmamız gerekir. Bunun için and operatörünü kullanıyoruz. And. İki tane and işareti koyuyoruz ve böyle yazıyoruz. Artık ikinci if'e ihtiyacımız olmadı. Her iki şart da aynı anda olursa hibe desteği alabiliyoruz. Deneyelim. Şu an bizim çalışan sayımız elli dörtten büyük ama araç sayımız ondan büyük değil. Bu şart uyuyor ama bu şart olmuyor. Bu yüzden bu yazı yazmayacak ekrana. Deneyelim. Evet, harika çalışıyor. Demek ki bu şartı da büyütürsek düzgün bir şekilde çalışacak. Evet. Bir de bir tane daha operatörümüz var. Araç sayımızı beşten büyükse veya şoför sayısı on beşten büyükse diyelim. Vardiya sistemine geçiniz diyelim. Çalıştıralım. İki şarttan herhangi biri olduğu için düzgün bir şekilde çalıştı. Ama şoför sayımız on beşten büyük olmadığı halde bile sadece araç sayımız beşten büyük olduğu için bu şart uymuş oldu ve çalışmış oldu. Harika. Bundan sonrasında yapacağımız şey, biz bu şekilde değişkenleri sabit sayılar olarak yazmayız. Bunları kullanıcının girmesini bekleriz. O yüzden ekrandan kullanıcıdan istekte bulunalım. Ekrana yazı yazmayı gördük. Kullanıcıdan bir değer almayı deneyelim. Prompt diyelim. Prompt dediğimizde yanlış yazdım. Prompt dediğimizde kullanıcıdan bir şey istememiz gerekiyor. İşçi sayısını giriniz diyelim. Çalıştıralım. Bizden işçi sayısını istiyor. yüz işçi var diyelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yanlış çalıştı. Toplam çalışanı yüz bin altı yüz on iki diye hesapladı. Yanlış yaptı. Çünkü yüzü string olarak aldı. Burada gördüğünüz gibi tırnak içinde. Tırnağın yanına altıyı ekledi. Sonra on ikiyi ekledi. Sayı gibi toplamadı. O yüzden yanlış hesapladı. Çünkü kullanıcının girdiği değeri yazı olarak almış oluyoruz. Oraya istediği her şeyi yazabilir. Sayı olarak almasını istersek bunu sayıya çevirmemiz gerekir. Bunun için bir aracımız var. Parse integer. Gelen string içeriye sayı olarak dönüştürülüp dışarıya veriliyor. Bu fonksiyon kullanımı, bunu ileride göreceğiz. Ama şimdilik kullanıcıdan değer almayı böyle kullanacağız. Çalıştıralım. Run. yüz yazalım. Harika oldu. yüz on sekiz doğru hesapladı. Temizlikçi başına düşen işçi on altı virgül altı, toplam koltuk sayısı yüz seksen. Ama burada küsuratlı hesapladı. Böyle şeylerde acaba arta kalan değerleri nasıl hesaplarız? Bir de bunu deneyelim. Bunun için başka bir operatörümüz daha var. Bir sayıyı bir sayıya böldükten sonra kalanı hesaplamak için kullanıyoruz. Modül aritmetik dersini belki hatırlarsınız. Bunu hesaplayacağız. Console log yazalım. Dışarıda kalan işçi sayısı diyelim. Virgül. Yine workers bölü cleaners kullanacağız. Ama bu sefer yüzde işaretiyle modunu hesaplayacağız. Ne yapmış olacak program? Deneyelim. yüz işçi var diyelim. Şimdi şöyle yapmış oldu. Toplam işçi sayısı yüzdü. Temizlikçi sayımız altı idi. yüzü altıya bölecek. Bölerken on altı çıkmış olacak. Sonra kalan küsuratımız var. on altıyı da şöyle hesaplayacak. Bunu hesap makinesiyle yapalım. Daha iyi göstermiş olacağım size. on altı çarpı altı. doksan altı olmuş oldu. Tam olarak bölündüğünde doksan altı oluyor. Geriye yüze tamamlamak için dört kişi dışarıda kalmış oluyor. Bizim hesapladığımız sayı da burada dört. Modül aritmetik bu. Kalan sayıyı veriyor. Şimdilik bu kadar. Bundan sonrası yine sizde. Yine hatırlatmak istiyorum. Asla denemekten vazgeçmeyin. Ben burada böyle ekranı büyüttüm ama mobilde görünmesi için böyle yapmıştım. Ama cep telefonunda siz deneme yapamayabilirsiniz. Mutlaka bir laptop ya da ya bir bilgisayar ya da bir tabletiniz olsun ve sürekli deneyin. Çünkü deneyerek öğrenmek en kolayı. Deneme tamamen sizde. Diğerlerine integer'ları da bu şekilde girebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Buradaki sayılarla oynayın. Başka şeyler yapın. Aynı anda üç tane and operatörü kullanmayı deneyin. Parantez içinde işlemler yapmayı deneyin. Buraları tamamen deneyerek kendiniz göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.